Ama Begüm Hocam gördüğü için size bakıyor, şimdi heyecanlanıyor. Dünyada tek resim yapabilen kişi görme engelli Eşref Armağan. Bu yola çıkarken şunu hedefledik. Dedik ki yani niye bir Eşref Armağan daha Aydın'dan da çıkmasın? Biliyorsunuz biz dokunarak hissetmemiz gerekiyor. Bizim asıl amacımız resim yapabilen, yani doğayı resmeden, daha doğrusu hayatı resmedebilen görme engellilerin sayısını arttırmak. Siz istediğiniz kadar bir görme engelli ağacı anlatın veya bir insanı anlatın, onun maketini dokunmadan asla bilemez.